Döveceğim size. Hadi.
Hadi dönelim.
Hadi sizi yok edeceğim.
Anne yan yana deliyim ben Hafsa.
Hayır, yat, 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 yat. Önce şu anda gözükmüyorsunuz ama artık çıkabilirsiniz. Hadi kızlar beni beklemeden gitmişler bile.
Koş Hafsa, top al koş. Anne!
Hadi. Bekliyorum, yavaş yavaş.
Bir, iki, üç.
Alacağız.
Arkadaşlar oyunda tableti o yüzden çocuk menü almıyoruz.
Çocuk menü yok, tavuk topları evet. Hadi bakalım. Bir tane senden alıyorum.
Hı.
Hafsa Gül'den de bir tane patates alıyorum.
Al.
Nil'de parmağımın arasına patates sıkıştırdı.
Dur şu patatesi alayım üstüne yerim.
<laughs> Evet, şurubun üstüne tadını değiştirmek için patates. Hadi bakalım. Aferin sana. <laughs> Sevgi pıtırcı. Hadi gelin bakalım, oyuncak zamanı. Oyuncak zamanı. Ne alacağız? Tamam, bakalım acaba kızlara neler çıkacak.
Minik bir tasan çıktı.
Kazan mı? Ana çabuk.
Bir, iki, üç, başla.
Başlayın. Acaba ilk önce hangisi bulacak, çok merak ediyorum.
Gel bakalım. Tıs, çok güzel şeyler buldum.
<laughs> Prenses selamı.
Anne biz böyle duracağız.
Şöyle etekleri tutarak prenses selamı hadi. Çok güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Güzellik arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Nil'in en büyük dileklerinden birisini gerçekleştiriyorum. Her çocuk, her çocuk en yakın arkadaşını kardeşi olmasını ister.
Ha, can.
O yüzden Nil'in en yakın arkadaşıyla
Av örneği diyoruz.
bir gün boyunca kardeş olacaklar. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor. Hadi bakalım, videomuz başladı.
Hı.
Hadi bin bakalım.
yirmi dört saat oldu ya bu.
Arkadaşlar biz şimdi alışveriş merkezine doğru yola çıktık ve arkada Nil'in en yakın arkadaşı var.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Önce bir onu tanıyalım hadi.
Kanala abone olmayı unutmayın. Merhaba. Merhaba arkadaşlar, benim ismim Hafsa Gül. Nil'in en yakın arkadaşıyım. Anaokulundaydık birlikte. Arkadaşlarımla birlikte oynuyorduk.
Evet arkadaşlar, bugün biz Nil ve Hafsa Gül bir günlüğüne kardeş olacak.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Onlara alışveriş yapacağım. <laughs> Hadi bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz.
Görüşürüz.
A V M'ye geldik ve bakalım neler yapacağız.
Mutluyum.
Hadi bakalım kızlar, önce neresi?
Oyun alanı.
Oh, hadi o halde önce ilk önce oyun alanına.
Anne bir daha sana bir şey diyeceğim. Anne şöyle yapalım mı? Her her iki çocuk kardeş en yakın arkadaşıyla oyun oynayınca oyuncak alıyor. Biz de alalım.
Alacağız alacağız.
Alalım mı oyuncak?
Alacağız.
Oyuncak alacakmışız. Annem sana da alacağız. Ay düşeceğim.
Önüne bak, önüne bak. Sen de önüne bak fıstık.
Hadi daha biz yürüyelim. Çok yaramaz olacağız.
Şu taraftan kızlar.
Hı? Hafa.
Gelin bakalım.
Gel. Kaçmak yok. Hadi koşalım.
Hadi koşun. <laughs> Tamam şimdi durun.
Koş koş. Tamam.
Daha fazla koşmayın, gelin.
Gel. Oo. Hadi gel biz gidelim canım.
Arkadaşlar kızlar beni bıraktı, kendileri çıkıyor bile oyun alanı deyince çıldırıyor bütün çocuklar.
Anne önüne bak.
Geldim geldim hadi.
Taş. Bu tarafa. Taş taş. Taş oyun alanına.
Kızlar bekleyin.
Ya da bekleyelim ya. Ya ama yürüyerek gidelim. Dur bekle.
Çocuklar oyun alanına geldik ama acaba beni de alırlar mı bilmiyorum, deneyeceğim.
Arkadaşlar oyun alanına geldi yine. Hafsa taş. Alırlar desen almıştı. Gel Hafsa biz gidelim.
Deneyeceğim bakalım arkadaşlar, hadi.
Gel koş.
Arkadaşlar biz şimdi
Arkadaşlar Artem ve Tuğra geldi arkadaşlarımız.
oyun alanındayız. Nil'in sınıf arkadaşlarına iki tane de erkek arkadaşına rastladık.
Ben şu Tuğra, Artem gelin.
Tuğra ve Arsen neredeler?
Gelin. Buradalar.
Kimler onlar? Hadi gösterin bana. Getirin getirin.
Gelin buraya. Hadi.
Hadi.
Aa!
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Üstünü saatlarım bakın. Orada bir şey.
Ya neredeyse bütün sınıf buraya gelecekmiş. Bütün sınıf burada çok fena yaramazlık yapıyor.
Oo, ben de düştüm. Evet. Aa, kaldırın beni.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Oo, çok fena yaramazlıklar dönüyor burada.
Tura. Tura.
Hadi bakalım topların içerisine gömülmece.
Hadi toplara direlim.
<laughs> Ya çok tatlısın. Kayboldun Nil, yoksun. Nil şu anda yok.
Hafsa seni gömeyim mi?
Ya kızlar kızlar. Ya hani top havuzuna girecektik. Ben burada yalnız kaldım.
Tamam hadi.
Hadi gelin.
Top havuzuna.
Top havuzuna. Çabuk çabuk çabuk.
Anne futbol sahasına direlim mi?
Futbol sahasına mı? Bir dakika. Ne bu toplar çok güzelmiş. Hadi gömeceğim size. Hadi.
Hadi dömelim.
Hadi sizi yok edeceğim.
Anne yan yana deliyim ben Hafsa.
Hayır yat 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 yat.
Gel gel gel.
Tamam.
<laughs>
Bence şu anda gözükmüyorsunuz ama artık çıkabilirsiniz. Yanlışlıkla biri çıkın. <laughs> Çok güzel oldunuz. Çok güzel.
Futbol sahasına.
Şimdi tamam bir kere oradan kayacağız. Hadi bakalım. Hadi.
Orada kaydırak yok ki.
Çabuk. Tamam oraya gideceğiz. Hadi. Kızlar beni beklemeden gitmişler bile.
Koş Hafsa, top al koş. Topu tap. Top Hafsa. Top top. Atma hiçbir yere.
Anne ben.
Burada, burada tam olarak ne yapılıyor ben bilmiyorum. Basket mi atacağız?
Anne orayı değil şuraya.
Ay! Çekilin, çekilin. İlk basketi ben atacağım ama atmayı bilmiyorum. Ay! Ay basket! <laughs> Basket oldu arkadaşlar. Ay.
Bana ver. Ay sıra bende.
Şimdi bir de ben şunu deneyeceğim. Bu tam olarak
Attım, attım. Anne attım.
attın mı? Aferin.
Anne.
Ama ben yoruldum. Ben çıkıyorum. Siz de bir kere de oradan kayın.
Çık hadi çık. Tamam hadi gel.
İlk kayanı çekeceğim. Hadi bakalım. Hafsa Gül hadi gel. Ah. İki tane çocuk bakmak çok zor.
Anne.
Hadi. Bekliyorum yavaş yavaş.
Bir, iki, üç.
Aa!
Aa!
<laughs> Çok fena kaydınız. Bravo size kızlar.
Şuradan damlalara şuraya. Merhabalar. Hep ben tanış.
Oyun, oyun alanından çıktık. Oyunlar bitti. İlk sırada ne var? Yemek var. Ne yiyeceğiz? Tavuk topları. Hep beraber biraz tavuk, tavuk topu alacağız.
Arkadaşlar oyuncak arkadaşlar oyuncak tableti o yüzden çocuk menü almıyoruz.
Çocuk menü yok, tavuk topları evet. Hadi bakalım. Ee, daha önce almıştım.
Hafsa'dır.
Yine siz vermişsiniz herhalde.
Top.
Kızıma tavuk topları vermiştiniz acı olmayan.
Ben bundan alırım. Hafsa.
Evet, yirmili olsun çünkü ikisi bir yiyecek onları. Ee, Hafsa Gül ne yiyecek başka?
Ben bundan alacağım kesin.
Kızlar menüleriniz güzel mi?
Güzel.
Başarılı değil mi?
Evet.
Kızlar şu menülerden birer tane alayım mı sizinkilerden? Bir tane senden alıyorum.
Hı.
Hafsa Gül'den de bir tane patates alıyorum.
Al.
Nil'de parmağımın arasına patates sıkıştırdı. Buradan sonra kim bilir beni nerelere götürecekler sizi cimcimeler.
Oyuncak.
Ve kıyafet alışverişi. Hadi bakalım.
Ondan sonra.
Ya Hafsa Gül, sen o kanadı nasıl yiyorsun? Acı değil mi o? Ha? Ne oldu? <laughs>
Nani, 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 nani.
Ya ne oluyor size, ben anlamadım. Tamam tamam yemeyin o zaman, çok acıysa hadi ayranınızı için. Nil birkaç gündür hastaydı, o yüzden Avatar World kanalına da video çekememiştik. Şimdi ilaç saati, yemeklerini yediler. Dur.
Anne şurada bunlar bir şey istiyor.
İzleyebilirler anneciğim. Evet, Nil'in suyu burada. Şimdi Nil'in şurubunu vereceğim.
<laughs> Biz onlar.
Hafsa Gül, sen de hastalandığın zaman şurubunu hemen içiyor musun?
Evet.
Hiç annen içmeyeceğim içmeyeceğim yapıyor musun? Acaba yapıyor mu?
Yapıyorum.
Yapmıyormuş.
Ben bir kere yapmıştım.
Evet, Nil bazen beyaz şuruplarda yapıyor. Siz yapıyor musunuz? Hemen bana söyleyin ama ilaçlarınızı, şuruplarınızı içerseniz hemen iyileşirsiniz.
Hadi suyunu tek elimle açmaya çalışıyorum. Sen aç bence.
Dur şu patatesi alayım üstüne yerim.
<laughs> Evet, şurubun üstüne tadını değiştirmek için patates. Hadi bakalım. Aferin sana. İşte bu kadar kolay.
Evet.
Evet, bütün çocuklar annelerinin verdiği şurubu hemen içsinler, çok çabuk iyileşsinler. <laughs> Şimdi de sizleri oyuncak almaya götüreceğim. Şunları bir kapatayım.
Babam işi babamın verdiği şurubu taşıkla içmem. Sevmiyorum.
Sevmiyor, annenin verdiklerini seviyorsun. Oy canım benim. <laughs> Sevgi Pıtırcı, bugün kardeşçe bir gün geçiriyorlar. Mutlu musunuz? En yakın best friend kardeş. Sarılın. <laughs> Sevgi Pıtırcıkları.
Öptük.
Hadi gelin bakalım, oyuncak zamanı. Oyuncak zamanı. Ne alacağız?
Şunu alalım Hafsa.
Hadi bakalım ne seçeceksiniz, çok merak ediyorum.
Buradan başlayalım lan.
Buradan başlayalım.
Elini ver.
Ne seçiyoruz?
Hmm, buradaymış. Ne?
Burada küçük bebekler var. Barbie'ler de çok güzelmiş. Kızlar şunlara bakın.
Hmm, çok da güzel değil ama.
Bu da süslü, tam yılbaşı Barbie'sine benziyor.
Ama çok güzel. Ama Barbie.
Evet.
<gasps> Bunu alalım mı anne?
Bakayım bu arkadaşlar. Evet, bu gerçekten de çok güzel. İçerisinden bu tüylü şey mi çıkıyor?
Evet.
Tamam, bu da olabilir.
Olacak.
Biraz bir gezelim bakalım hangisine karar vereceğiz.
Olabilir mi?
Olabilir. Hadi bakalım. Şöyle işte.
Şu baby love'lar sen. Ay şuna bak.
Bu Baby Alive de çok güzelmiş, öyle değil mi?
Anne şu düşer mi?
Bakayım.
İçine böyle ben de çiğ olsa.
Buradaki Baby Alive de çok güzelmiş. Şimdi senin Baby Alive'ın kafası da burada böyle gözüküyor.
Evet. O baby'ler değil.
Hadi şu taraflara da bakalım, gelin.
Cici be. Anne.
Bakın.
Anne. Diyorum. Anne.
Aa, bu nasıl bir oyuncakmış? Bir dakika.
Anne yavru köpek.
Sırt çantası bunlar.
Anne yavru köpek.
Sırt çantalı yavru köpekler. Bunun fiyatı tam üç bin yedi yüz lira.
Sabat.
İnanmıyorum. Çok fazla fiyatı yüksek. Aa, burada bebek maymun var.
Anne bunun üçü var.
Ay bakın, bebek maymun var.
Anne şuna bak.
Evet.
Anne bunun üçünü göstereyim mi sana?
Acaba ne seçecekler finalde, çok merak ediyorum.
Anne bu fasılmış.
Evet.
Ama Delafsa şuraya gidelim biz.
Hepsini geziyoruz, doğru karar veriyoruz. Hadi. Hadi bakalım.
Anne sana onun gösterini gösterdim.
Hadi bakalım.
Anne sana, anne sana gösterdiğim onun üçünü alın. Anne.
Efendim.
Şunu içinden kaç tane sürpriz çıktı?
Bakayım.
Altı tane. Bence bunu alalım.
Tamam, bu da olabilir.
Bunun da mı?
Bakayım.
İkimiz de bunu içinden tasar çıkıyor. İki tane e, bebek çıkıyor.
Bunları mı alıyoruz? İkiniz de bu onları seçiyoruz. Tamam o zaman. İki adet oyuncak alındı. Hadi bakalım.
Anne. Başta zamanında bunu alalım.
Tamam. Merhaba, hoş bulduk.
Dur boylarını ölçelim.
Şuraya da şuraya açalım.
Hadi ver arkadaşınınkine. Şimdi biz bu, bu oyuncağın adı ne ama ben bilmiyorum.
Ben açacağım.
Mix mi? Bakayım.
Git.
Magic Mix.
Magic Mist.
Magic Mix Mini diye bir şey aldılar. Hadi açın bakalım. Acaba içerisinden ne çıkacak? Daha önce almamıştık biz bu oyuncaktan değil mi?
Hiç almadım.
Sen aldın mı Hafsa Gül?
Almadım.
Tamam, bakalım acaba kızlara neler çıkacak?
Minik bir tasan çıktı.
Kazan mı? İçinde de bir paket var. Hadi Hafsa Gül sen de aç.
Aa, minik bir tasan çıktı. İçinden bir tane daha böyle bir şey çıktı.
Sen bu tarafa koy. Evet, bunların içinde bir şeyler var.
Açmamış.
Hadi aç bakalım.
Hapsi. Bunu atmayalım.
Aa, bir şey çıktı.
Bir dakika, buna da bakalım.
Hafsa bence ilk bunu açalım.
Burada ne yazıyor?
Onu ondan sonra.
Tamam, bunlar senin, hadi aç ama açmıyorlar.
Hafsa Adil'i bekliyorum. Hafsa.
Hafsa Gül'le beraber açın hadi.
Bunu açalım. Bunu aç. Bunu açalım.
Arkadaşımsız asla aynı anda açmak istiyorlar. Hadi bakalım.
Açayım mı? Hadi açalım.
Hadi. Aferin sana.
Tamam.
Hem arkadaşın hem kardeşin.
Aldım.
Kazandan ne çıkacak? Hadi bakalım.
Şimdi açıyorum.
Aa!
Ay çok güzel küçücük bir şey var. Bir figür var.
Ben açamıyorum.
Aa!
Kedi mi bu?
Bana bu mavi şey çıktı.
Hafsa Gül çok güzelmiş. Nil'e bakalım ne çıktı.
Mor.
Böyle bir şey çıktı. Şu çöpleri koyalım.
Bakalım. Nil'in oyuncağı da çok güzelmiş. Bunlar küçücükler ya. Bit kadarlar.
Bir dolarla.
Bit kadar oyuncak çıktı.
Şimdi bunu açalım Hafsa.
Bakalım bu ters açayım.
Hadi bakalım.
Hafsa bunu, bunu açalım.
Hadi bunu da açmadın Hafsa Gül. Orada bir oyuncak daha vardı.
Bunu aç.
Hadi bakalım.
Hadi açtım.
Cadı kazanı gibi bu.
Açtım. Bana deniz tası çıktı.
Ay bunlar çok güzelmiş.
Bakayım senin deniz tasına. Aa.
Kızlar oyuna dalmadan biz artık ne yapıyoruz?
Ben bak.
Kıyafet alma zamanı.
Anne ben hemen şuna bir bakayım bana hangisi çıktı.
Hadi hangisiymiş isimlerini de bilelim.
Evet.
Bakayım sana hangisi çıkmış?
Anne dur komple bir açayım ben.
Ya ben de bir baksaydım, ben de merak ediyorum.
Burada çok var.
Şimdi kızlara en yakışan kıyafeti seçme zamanı. Hadi bakalım kızlar. Böyle bir kıyafet var. Aklımızda kalsın. Bence bu güzele benziyor. Sizce?
Yok.
Beğenmediler. Tamam, devam edelim.
Yok.
Ne sen?
Bundan
Bundan vardı senden, bu siyahtan.
Yok, ben de
Kızlar hadi o zaman gidin siz bulun hadi. Heyecanla çabuk.
bir, iki, üç, başla.
Başlayın. Acaba ilk önce hangisi bulacak çok merak ediyorum.
Gel. Kız ben çok güzel şeyler buldum.
<laughs>
Yeni doğmuş bebekler için.
Çocuklar kaşla göz arasında kayboldular.
Şuna bir şeyi buldum.
Kızlar neredesiniz?
Bu beş altı.
Yaşlarını ben bakarım, siz kıyafetlerinize bakın.
Ben biliyorum yaşımı. Şey var orada, dönmüyor musun? <gasps> Hafsa. Bu benim, bu benim, bu benim.
Ne seçtin?
Kazak mı? Ama onlar çok kalın gelir evde giyerken. Bakın burada çok güzel takımlar var.
Bu benim, bu benim, bu benim. Anne bu mor çok güzel.
Hangisi? Hadi bakalım.
Bu çok güzel.
Kızlar gelin.
Ben bunu çok sevdim. Bu benim.
Bakıyorum kızlar size göre.
Aa, ben bunu seçtim.
Hangisini?
Neredeydi o? Yok, buradaymış.
Bakın bence bu çok şık bir şey. Gömlek detaylı.
Aa.
Üstünde de kar taneleri var siyah. Bence o çok güzel ama siz karar verin. Tamam, şurada da elbise gördüm, durun.
Aa çok güzel.
İkinize de birer tane bundan nasıl olur?
Çok güzel.
Bu kızlar çok zor beğeniyor. Ben anlamadım yani.
Benim, benim.
Hayır, ikiniz de beğendiyseniz ikinize de aynısından alacağım.
Ben de bu.
Sen de bunu tut. Gelin bana yaklaşın kızlar. Ay, gözünüze girecek.
Aa!
Doğru kombini seçtiniz mi?
Evet.
Siz bu kombine kaç puan verirsiniz? Lütfen birden ona kadar bir puan verin.
Deneyeceğiz.
Deneyecek misiniz?
Evet.
Şimdi mi?
Evet.
Hadi o zaman.
Tabii ne?
Ama siz bakmıyorsunuz.
Ben gittim.
Hadi gelin.
Ben burada. Ama burada çok dağınık.
Kızlar hazır mısınız?
Evet.
Bir, iki, üç, çıkın. O tarafa doğru. Bence çok yakışmış. Prenses selamı.
Anne biz böyle duracağız.
Şöyle etekleri tutarak prenses selamı hadi. Çok güzel oldunuz. Tamam ama bunlardaki alarmları çıkartmaları lazım.
Alarmları çıkartıyoruz ondan sonra böyle.
Sizi tezgah çıkartamayız alarmları çıkartmaları için. Önce o zaman üstünü giymeniz gerekiyor. E, bu alarmı çıkartabilirler mi?
Aa!
Tamam o zaman hadi. Çıkartmıyoruz, eski kıyafetlerinizi alıyoruz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi biz böyle şeylere bakıyoruz. Böyle şeyleri çok güzeller.
Biz bir sürü şey aldık, alışveriş yaptık ama bunları daha sonraki videoda göstereceğiz. Şimdi kızlar burada oturdular, saatlerdir kitaplara bakıyorlar ama artık gitme vakti geldi.
Ama anne bari şu kitaba da bakayım ben.
Bu arada kızlar kavga ettiler, barıştılar. Orayı çekemedim. Görmeniz gerekiyordu. Demek ki kardeşler de kavga edip barışıyor. Hadi biz gidiyoruz o zaman. Siz bakın. İyi hadi görüşürüz. Yoksa bunlar gelmeyecek. Biz sonunda eve geldik. O kadar çok şey aldık ki aldıklarımızı yarın sizinle paylaşacağız. Yarınki videomuzu e, bütün herkesin annesi de izlesin arkadaşlar. Çünkü L C V'den yılbaşı alışverişi yaptık. Fiyatlarını da söyleyeceğim. Aldığımız bu şeyleri sınıf arkadaşınıza, annenize hediye edebilirsiniz. Çok güzel kupa bardaklar aldık ve başka şeyler de aldık. Nil, Hafsa Güller bizim aynı zamanda komşumuz oluyor. Onlar en iyi arkadaşlar ve kardeş gibi bir gün geçirdiler. Umarım bu videomuzu sevmişsinizdir. Videomuzu sevdiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Öpüyoruz. Hoşçakalın.